Silah çektiler. Çok kötü çarptı lan. Aa bak ekipman da hiç yok ha. ucuz yırttı. Abi Allah, ne yapıyorsun? Geçiyorsun. Abi ama çok çok hızlı geliyor. Abi, çok hızlı geliyor ama sen de yola giriyordun. Çok hızlı geliyor. Allah Allah, Allah korudu ha. motorun sen hiç seni hiç görmedim. Şuradan gelen arabaya dedim yeterim. Sen öyle oradan çık. Neyse abi. hadi, hadi gel. İyi ya dayı en azından tatlı dille çözdü mevzuyu ya. Valla kavga etmeyi gerekiyor. Tatlıya bağlayabiliriz öyle. Ama hiç bitiremedim değil yani. Kaç yıldır ulan ben? 40, 50 var mıdır? 50 ile girmiş. Bugün de ölmedim. Abi merhaba aleyküm selam. Arkadaşlar oyunumuz var sürekli yayına gelip soru sormayın. Hemen ben bir halledeyim. Önce video sonra oyunlar var. Menümüz belli değil. Hemen şunu bir sabitleyelim. Tamam, bu saatten sonra artık gelip de bunu soranlar varsa onlara şöyle ilk başta mesajlarını silelim. Ondan sonra ikişer dakika, üçer dakika time out atalım ekip. Tamam mı? Biraz artık umursamaları lazım bunu. Sabit bağlı abi. Yok ya niye baga girsin? İyi yayınlar. Eyvallah, eyvallah. Hoş geldiniz. Her dakika soru sormaya gerek yok. Diğer türlü yayının tüm akışı bozuluyor ya. <laughs> Aa. Kavga geliyor gibi bu. Kavga müziği gibi bu. Var mısın Kavga de? müziği gibi bak. Aa. Aynasını mı kırdı lan? Abi videosu bende var. Getiririm sana. Bana bir numaranı ver istersen. Vallahi gösteriyorum. Adam çok sakinmiş lan. <gülüyor> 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 dur dur. <gülüyor> dur. Çek <laughs> şey sağ. Ol. Bak bu kurgu müziği, bu kurgu müziği. <laughs> <laughs> Birader nasıl geçiyor ama hayırdır diyor. Ha? Ne korna çalıyorsun öyle? Normal yoldan geçiyorum. Bu, kur, bu kurgu müziği kardeşim bu kurgu. <laughs> Birader hayırdır ya. Normal mi? Ama geçiyorsun. Sana ne oğlum? Ama ne sana ne? Bana bir şey olsa <laughs> ne olacak? <laughs> Sen mi Adama bak. Ne Ata çarsan ne olacak orada? Ben ne çarpacağım sana? sınırı ne bilmiyorum? Senin ehliyetin var mı? Sen sürebiliyor musun? Var sürebiliyorum. Ama çarpar mısın? Bak elini de beline götürüyor bak. Tamam da sınırları boşuna mı konuluyor birader? Nerede sınır tabi? Seni ben görmüyorum. Nerede birader? Şehir içinde gidebileceğim bir sınır var dostum. Ne? ne, kadar? Birader sorunlu musun sen? Ehliyetin var mı senin? Senin ehliyetin var mı? Göster. Sen sana ne bilmiyorum. sen polis misin nesin ne diyorsun? Ne üstüme sen? Ne üstüme Ne Hadi la. <laughs> Gerçek mi lan? Birkaç gün önce şikayetçi oluyorlar ve silah çeken şahıs sahte plaka kullanıyor. Muhtemelen şahıs bulunamıyor. O da videoyu yüklüyor. <laughs> mıydı la? Harbi girdi ha. Bir şey var mı abi? Bak daha kırmızı yeniyor millet buradan zorluyor. Bekleyin abi şurada gitsin. Bekleyin. Geç. Şimdi biriciye git trafik var hem bizi bize amına ben abi, benim bize ne geçiyor lan? Sen nereye zorluyor? Sana kırmızı yine kırmızı. Anam oradan çarşıya nereye zorluyor? Sana kırmızı yine kırmızı. Sen çekilsen geçeceğim diye bak. Burayı takıyorsun. Sizin yüzünüzden burası sıkarıyor. Allah Allah. Tamam. Şu bu adamla nasıl medeni medeni tartışabilirsin ki yani? Devam et, devam et. <laughs> Milleti anlatamıyorum vallahi ya. <laughs> burada tıkanıyor zaten ve doğru diyorsun aslında evet. bir tır durdursam arayı millet beni dinlemiyor polis yok ki burada. Herkes. İnşallah. Ben göndereceğim size. Arkadaş peki niye Polisliğe soyunmuş? Kimse dinlemez ki oğlum. Polisi bile dinlemiyorlar la. Boş yeri kendini yoruyor. Boy 5 dakika durmaz ya. Ben de burayı durdurmaya çalışayım işte. Burada dur. Baktayı, noktayı koydu. şuraya açılacak, bura devam edecek. Ben bir şurayı bekleteyim. Burada devam etsin. Burası bir beklesin. Bir tur bekle. Durmaz. Beklesin. Burada kavga çıkar arkadaşlar. Bak burada kavga çıkar. Gelelim. Bura açılsın komple. Aynen. Aynen. Gel abi gel kurtarız. <laughs> devam, devam devam. Devam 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 Abi sen burada bunu düzgün yapmaya çalışsan bile bir tane çakal çıkar. Aa amına abi burada yolu geçiyor lan biz şu an uymuyor. oradan geçecek kardeş buradan ilerleyecek diyecek geçecek. O zaman burası sınırsız akacak yine aynı boka dönecek. <laughs> Buraya gitmiyor zaten. Siz gelin, gelin. Gelin. Oraya mı gideceğim? Şöyle genişlenmeyeceğim de. Göre ben. De. <gülüyor> <Görürüm>. <gülüyor> geç geç, sen de geç. Tamam. Hop hop hop, tamam. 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 <laughs> bir tur bekleyebilir mi? Biz bir dakika bekleyelim de. Şura bir geçsin. Bir dakika bekleyelim. Tamam. Kendi kendine oğlum trafiği çiziyor la. <laughs> evet. Sonuç başarısız. <laughs> Helal lan. Arkadaşlar helallik falan bir durum değil. Yanlış bir durum. Oğlum bir vatandaş olarak bunu çözmemesi gerekiyor. Sonuç olarak orada herhangi bir sıkıntı yaşanabilir anladın mı? Çok tehlikeli ve gereksiz bir durum. Kimsenin burada kendini soyunup da böyle bir role bürünmesine gerek yok. Tamam çok iyi niyetli bir şey deniyor ama işin sonunda olay o adama patlar yani. Kimse dinlemez. Bir kavga olur, bir şey olur, bir kaza olur, bir şey olur. Olay tüm olay adama patlar. Hey. <laughs> o lan. Ne oluyor şu an? Usul usul sızdı. Ee, sonra ne oluyor? Ben fişimi alıyorum Allah versin, Allah beni... Aha. Kankacım <gülüyor> <gülüyor> Ulan çok beceriksiz adamım ya <laughs> Kanka <laughs> <laughs> Bir de maçimiyetten geri şöyle yapmaya çalışıyor <laughs> biraz sıkıntı yaşadım ben ya. Çok <laughs> haşin davrandım bunlar. Bak kusura bakmayın. <laughs> de uçta kaldı galiba benim. Onu alayım mı? <laughs> ha şurada. Tamam. Ben şimdi şöyle aldım. <laughs> <Ne yapayım>? herhalde <laughs> evet. Hiç aradığımız video değilmiş gibi. Nerede kavga, nerede kaza? Kim ya? Ne yapıyorsun? Yapsın ya? Olmamış ya. Nerede kaos kardeşim? Biz normal akışımıza geçelim arkadaşlar.